Milattan önce iki binli yıllardı. Hazreti İbrahim küçüktü. Babası ve şehirde yaşayanların taşlardan putlar yaptıklarını görmüştü. Üstelik elleriyle yaptıkları, işitmeyen, görmeyen bu putlara tapıyorlardı. Şaşırıyordu gördüklerine. Videomuza geçiş yapmadan önce bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi videomuza geçiş yapalım. Biraz daha büyüdüğünde düşünceleri artmıştı. Hiç kendi ellerimizle yaptığımız şey bizim ilahımız olur mu diye düşüncelere dalıyor ve ibadet edilmesi gereken ilahın bu taşların dışında olduğunu düşünüyordu. Ve Allah nerededir, onu nasıl bulurum diye her şeyi yaratan yaratıcıyı araştırıyordu. Bir gün gökyüzünde parlak bir yıldız gördü. Işık saçıyordu etrafa. İşte buldum, bu olmalı aradığım dedi. Fakat bir süre sonra yıldızın sönüp kaybolduğunu gördü. İbrahim, yıldızın ilah olamayacağını anladı ve dedi ki, ben öyle batanları sevmem ve Allah'ı aramaya devam etti. Ayı doğar gördüğünde de ay için aynı şeyi düşünmüştü. Güneş mi? O hepsinden de büyüktü. O zaman olsa olsa ilah güneş olmalıydı. Ama hayır, hepsi batıyor, kayboluyordu. Hiçbiri onun Rabbi olamazdı. Bulmuştu. Hepsinin üstünde hepsini yaratan Allah vardı. Biricik Rab, biricik ilah o idi. Bunu babasına ve insanlara anlattı. Fakat onlar inanmadılar. Üstelik babası ona çok kızmıştı. Hazreti İbrahim putların insanlara hiçbir fayda ve zarar veremeyeceklerini göstermek için bir yol buldu. Bir bayram günü herkes toplanma yerine gitmişti. İbrahim peygamber irili ufaklı yapılmış putların olduğu yere giderek onları kırdı. Baltayı da içlerinden en büyüğünün boynuna astı. Halk bayram yerinden döndüğünde putlarını kimin kırmış olabileceğini araştırmaya başladı. İbrahim aleyhisselamı çağırarak bunu ilahlarımıza sen mi yaptın diye sordular. Şu büyüğü yapmış olabilir, konuşabiliyorlarsa onlara sorun dedi. İnsanlar şaşkınlık içinde dediler ki, bunların konuşamayacağını pekala sen de bilirsin. Öyleyse siz Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda, hiçbir zarar veremeyecek şeylere mi tapacaksınız? Yazıklar olsun size de, Allah'ı bırakıp tapmakta olduklarınıza da. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Dedi. Olanları Kral Nemrut'a ilettiler. Nemrut da Hazreti İbrahim'i çağırttı. Onunla yaratıcı hakkında tartışmaya başladı. Nemrut kendini çok güçlü ve büyük görüyor, kendisinin ilah olduğunu söylüyordu.
Tartışmanın sonunda Hazreti İbrahim, "Benim Rabbim güneşi doğudan doğdurur, sen de onu batıdan doğdur," deyince Nemrut tutulup kaldı. Çok kızmıştı, oldukça büyük bir ateş yakılmasını emretti. Öyle büyük bir ateş yakıldı ki, ateşin sıcaklığı sebebiyle etrafından kuşlar geçemiyordu. İbrahim aleyhisselamı mancınıkla ateşin ortasına fırlatmalarını söyledi. İbrahim aleyhisselam son derece sakindi. Çünkü Allah'a güvenmişti. Allah Teala ateşe, İbrahim'e karşı serin ve zararsız ol buyurdu. Bir mucizeydi gerçekleşen. Ateş İbrahim aleyhisselamı yakmamıştı. Hazreti İbrahim bu mucize karşısında Rabbine şükrediyordu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öncelikli olarak YouTube kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için hepinize çok teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza destek olmak istiyorsanız hemen şimdi kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgi ve saygıyla kalın.